Gel şöyle koyalım.
Of.
Ay.
Ay.
Of.
Ağırmış.
Çok güzel.
Gizem, bu boyalar yetecek mi buraya?
Ya yeter canım. Sonuçta apartmanın dış cephesini boyamayacağız. Küçücük bir alan.
Doğru diyorsun. Hii! Ne unuttuk biliyor musun?
Ne?
Ya yerlere sermek için muşambaları unuttuk. Şimdi biz buraları boyarken her yeri batırırız.
Doğru söylüyorsun. Aa, acaba şu kahveden eski gazeteleri alıp yere mi sersek?
Evet olur, süper bir fikir. O zaman ben istemeye gideyim.
Hadi.
Oğlum sen nasıl her istediğin zar atabiliyorsun lan? Bana bak lan Arşimet. Zar mı tutuyorsun yoksa? Bak senin var ya.
Merhaba.
Sana bu tavlayı hediye ederim kardeşim. Evde oynarsın. Merhaba Sanem Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Estağfurullah.
Ya biz Gizem'le Esin'in galerisini boyuyorduk. Yerlere muşamba getirmeyi unutmuşuz. Eğer sizde varsa eski gazete falan rica edecektim.
Olmaz mı ya bizde gazete? Olmaz mı? Siz şey yapın, siz gidin, ben hepsini toplayayım getireyim.
Zahmet olacak.
Ya yok canım, ne zahmeti, zahmetinin. Selami, hoş.
Kazım. Estağfurullah.
Teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederim.
Selami, şş, çenen düşecek, çenen. <laughs>
Kız çok iyi ya.
Gizem, daha koyu bir renk mi seçseydik?
Ama Esin üzerine tablo asacak, tabloları öne çıkartacak bir renk olmalı bence.
Haklısın, haklısın. Çok koyu olur.
Bence üst olur. <clears throat> Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Merhaba.
Bunlar gazeteler.
Ha, ben alayım o gazeteleri.
Bunlar da çaylar.
Teşekkürler.
Ben sadece gazete istemiştim, çaylar.
Çaylar Selo çay evinden canım. Şirketten yani. <laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim ama ben buzlu yeşil çay seviyorum.
Buzlu yeşil çay.
Hı hı.
Olur. Ben o zaman böyle koyayım buraya. Siz bunu soğuyunca içersiniz. Var mı yardım edilecek bir şey?
Teşekkürler, biz hallediyoruz.
Ama ben çok kral boya yaparım yani icabında.
Yok, zaten iki duvar.
Eyvallah. Sanem Hanımcığım, bakıyorum da çok amaratsınız ya. Yani boyayı açış, böyle ne bileyim kapağa dokunuş, işte ne bileyim boyayı karıştırma olsun. Hani mevzuya bayağı bir hakimiz. Oldu o zaman. Ben gideyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana bir seslenin, ben hallederim hemen. Anında görüntü.
Çok sağ olun.
Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Yani ben hep buradayım. Selo Çay hizmetiniz. Siz bir seslenin bana. Bütün işleri Lan! Su çok güzel. Gelsenize.
Çok ıslandı mı ayağın?
Yo. Ben gideyim o zaman. Teşekkürler. Geri zekalı Selo.
Alem ya.
İşte bu acı be. Al bir, iki.
<laughs> Ne o kahveci ya? Çok dolaşmaktan ayağına kara sular mı indi? O paçadan sarkan da kara su mu? He?
Kardeşim artık biriniz şu adamı uyarın. Kurban olayım espri yapmasın ya. Espri yapayım derken ortalığı batırıyor.
Hayırdır la? Kafam mı kilitlendi galeriye? Boynum mu tutuldu oğlum?
Oğlum ben komple tutuldum galiba ya.
Yavrucuğum, sen yer çekimsiz ortamda mı yaşıyorsun la? Ha? Ayakları yere bassın oğlum ya. Sen bir kahvecisin oğlum. Kız sosyetenin gülü la. O bir küçük hanımefendi la, hanımefendi oğlum ya. Şiva bakayım, sen kimsin? Haddini bil Karabaş. O kız seni hiç öyle görür mü la? Sana öyle bakar mı? Seni sever mi la?
Öyle deme Üzeyir. Gözüyle değil, kalbiyle bakarsa içindekini görür, belki onu sever.
Yaşa lan Niko. Bak genelde senin bu tarz söylemlerin benim canımı sıkar. Ama şu an şu kardeşinin minik kalbini aldın yemin ediyorum. Söyle lan ne istiyorsun? Bugün sana bu dükkan komple ücretsiz.
La Niko, bak buna gaz verip durma. Sonra başımıza ekşir bu ha. Olay olur başımıza yani ha. Davul bile dengi dengine demişler oğlum ya. Tamam lan. Senin anlayacağın tarzda soracağım. Ela. Balik kuşa aşık olmuş yuvaları nerede olacak? Ha? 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 Olay bu oğlum. Ben konservatuvara gidecektim de babam göndermedi hacı.
Tevafuk Üzeyir.
Bir dakika Niko. Ne istiyorsun? Söyle bana salep, çay.
Sade.
Getiriyorum. Getiriyorum ondan sonra söyle.
Hadi at at.
Şu. Ver abisi.
Selami. Bizim kızlar gelecekti. Ben dükkanın kapısını açık bıraktım. Söylersin girsinler. Bizim Şevkat'le bir işimiz var. Gidip geleceğiz. Ama sıkılırlarsa söyle benim eve geçsinler.
Yok canım niye gitsinler? Ben ilgilenirim onlarla, başım gözüm üstüne, ne demek oyalarım.
Sağ ol.
Oyalar oyalar. Süper oyalar. Hava güzel hacı. Ben severim böyle havaları.
Evet, toprak kokusu. Her damlada rahmet, her damlada bereket. Rahmet.
Rahmet rahmet.
Kolay gelsin, merhaba.
Yes.
Merhaba.
Merhaba Sanem Hanımcığım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Merhaba.
Selami. Selami. La çaycı!
Ne var lan?
Şunları al oğlum, bize iki tane çay ver ya.
Oğlum sen nasıl bir insansın ya? Başka zaman bulamadım lan çay içecek. Görmüyor musun? Sanem Hanımlar geldi, onların çayını vereyim sonra vereceğim.
Magazinel oldu.
Ne oluyor lan orada?
Biz de boş durmadık yani abicim. Telefondan çalıştık. İsmail abimizin aşık klibini duyurduk aleme yani.
Hey Miço, Muhtar olarak fikrimi sorarlar herhalde.
Merhabalar, hoş geldiniz. Esin Hanım size bir haber bırakmıştı da.
Aradı bizi, konuştuk onunla.
Ha iyi madem. Ben de öyle gelmişken çay getireyim demiştim size de içiniz ısınsın tazeden. Hava soğuk.
Ben alayım.
Sanem Hanım.
Ay teşekkür ederim. Ya ben çayı pek sevmem. Söylemiştim hani yeşil buzlu çay.
Ha. E tamam ben bir koşu gideyim başka bir şey getireyim size. Ne içersiniz?
Ay olur. Mesela karamel macchiato, risotto bianco, buzlu white chocolate mocha. Bir de ben şeyi çok severim. Cafe americano.
Hadi ya. Bak sen şu tesadüfe be. Ben de sabah siparişini verdim bunların biliyor musun? Ulan sanki içime doğmuş.
Çok sevindim.
İyi madem. Ben gelince onlardan yapıp getireceğim size. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Neydi lan? Amerikan Moko, Düz Tobacco, Karamel Niko, Muzlu Bay Çoko, Moko, Kofi, Düz Tobacco, Muzlu Bay Çoko, Karamel Niki, Moko.
Ne yapıyorsun lan? Esma mı çekiyorsun?
Sus be oğlum ya. Karamel Niko, Muzlu Bay Çoko, Moko, Ko, Ko, Moko.
Ne yapıyorsun oğlum? Al şu çayları, bize iki tane çay ver ya.
Ulan bir sus lan, bir sus. Hepsi silindi gitti ya. Ne kadar konuşuyorsun lan? Ko, Amerikan Niko, Muzlu Baki, Muzlu Bay Çoko, Kokofi.
Çikirotto.
Oğlum bir sus lan. Karamel Moko, Amerikan Niko, Ko.
Moka moka.
Amerikan Niko.
Del Piero.
Üzeyir bak sus, benim canımı sıkma.
Totti.
Lan oğlum sussana bir.
Selami nedir bunlar?
Bunlar kardeşim sihirli iksirler. Ama bu at ağızlı susmadığı için bir türlü hepsini unuttum, silindi gitti.
Nereden çıktı la bu sihirli iksir miksir?
Şimdi şöyle oluyor canım kardeşim. Bunlar Sanem Hanım'ın tavsiyeleri. Şimdi Esin Galeri'yi açtığında Jest Sosyete bu semte gelecek.
Allah Allah.
Haliyle bunları ben burada bulundurursam parayı kurtaracağım. Anlatabiliyor muyum o hesap?
Yer miyim lan ben bunları? Hı? Yer miyim lan? Şu gözlere baksana oğlum, şu gözlere. İki çayla gittin, bir çayla geri geldin. Kız içmedi değil mi lan çayı? He? Saneme mi la bu iksirler?
Sana ne lan? Sana ne oğlum? Her şeyi çok merak ediyorsun. Bak canımı sıkıyorsun benim Üzeyir.
Selami sen istesen de onları zaten yapamazsın. Onların İtalyan tasarımı çok şık makineleri var ve çok pahalı.
Kaç para lan? Kaç para lan bir tane makine? Ben buraya petrol rafinerisi mi kuracağım, fabrika mı açacağım? Kaç para bir makine? Yani bir kahve makinesi kaç para olabilir Niko ya?
Çizgini bozma. Selo sen çaycısın. Yoldan çıkma. Gelenekçi kal. Biz seni olduğun gibi seviyoruz.
Tabii oğlum ya. Ben avokado satıyor muyum oğlum bana da?
Oğlum getirdin satamadın ya at ağızlı.
Lan soydum getirdim de yemedin. Ağzını buruşturdun.
Yürü ya.
Lafa geldi mi yürü. Ha oldu.
Ya boş konuşuyorsun ya.
İmparator.
Gerçekten o kadar boş konuşuyorsun ki canımı sıkıyorsun benim ya.
Minik sağ, biraz sol, minik sol. Biraz daha minik sağ, sağ, sağ. Biraz aşağıya, aşağıya. Demet, minik sola. Minik sola, sola, sola. Evet, tamam.
Oldu mu?
Evet, işte oldu. Ama bence en güzeli bu oldu. Önemli olan resimlerin anlamlarının ortaya çıkması. Tablolar çok etkileyici bir bütünlük oluşturuyor bence.
Siz öyle diyorsanız tamamdır. Yardımınız için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Merhabalar sanatsever hanımlar. Merhabalar. Bir şey lazım mı diye bakayım dedim şöyle geçerken. Her türlü çay, kahve, moko, koko her şey mevcut. Şöyle helalinden bir ikramda bulunsaydım size.
Yok, teşekkür ederiz. Biz de gidiyorduk zaten.
Aa, biraz daha bekleseydiniz bu tabloların ressamı gelecek. Sizi onunla tanıştırırdım.
Tamam, o zaman kalalım.
Hah, lafın üstüne geldi. Hoş geldiniz Ertekin Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk da. Bu ne rezalet? Bu ne kepazelik?
Ne oluyor?
Resmimi ters asmışsınız. Bu bana yapılan büyük bir hakaret.
Ay beyefendi kusura bakmayın. Bu tamamen bizim dalgınlığımız. Şimdi biz bunu hemen çeviririz.
Yahu siz daha tablonun eğrisini doğrusunu bilmiyorsunuz. Burada ne işiniz var? Şu kahveden bir tane adam getirsem hepinizden daha iyi asardı ya.
Beyefendi, ben o kahvenin sahibiyim. Şimdi bu resmi ben asacak olsaydım ben de böyle asardım. Hani tersten hem de kasten. Bir dakika ya. Hani uyandırabiliyor muyum şekli?
Yani aslında ben bu açıdan hiç düşünmemiştim. Bir kere daha çevirebilir miyiz? Harika ya. Yani siz bir sanatçının toplumsal hayattaki terslikleri çözmesine inanılmaz ışık tutuyorsunuz. Ve çok güzel yapıyorsunuz. Bence bu tabloyu değiştirmeyelim. Böyle kalmalı. Bana da zaten bu yakışır.
E yani tabii.
Bu arada kızlar, sizden çok özür diliyorum. Kalbinizi kırdım.
Neyse sorun değil.
Oldu o zaman, görüşmek üzere diyorum.
Ne oluyor?
Toplum sanata yön verdi.
<laughs> Hani kazara mazara oldu ama kıyak bir şey oldu sanırım ha. Neyse sizin böyle sanattan, sepetten alakalı böyle bir sıkıntınız olursa siz bana bir seslenin. Bana haber... Bunlar kim ya? Bunlar kim ya? İyi günler. Kolay gelsin. Allah Allah.
Merhaba.
Merhabalar.
Selam Selami.
Selam.
Sana bir şey soracağım. Böyle pat diye damdan düşer gibi, tamam mı?
Sanem Hanımcığım önce ben bir şey sorabilir miyim? Hem de böyle pat diye sizin dediğiniz gibi damdan düşer gibi. Benimle evlenir misiniz?
Pardon?
Yani soru gayet basitti ama ben daha münasip bir dille sorayım ama hızlı cevap istiyorum.
Tamam.
Gittiğim yol yol değil biliyorum. Ama manzarasını seviyorum. Yani diyorum ki Sanem Hanımcığım, hani sizle ben aynı çatı altında diyorum. Böyle diyorum sonsuza dek diyorum. Hani yaşama ihtimalimiz acaba yüzde kaç olur?
Sıfır.
Ama hemen sıfır demediniz. Yani biraz düşündünüz. Ya komşuluk hatırına soruyorum ya. Bu oranı biraz daha yukarıya taşıyabilir miyiz? Bak ben çok güzel bir adamımdır. Harbiden şeker gibi herifim yani. Sevdim mi böyle delikanlı gibi severim, dibine kadar severim, yaşatırım. Ya esnaf ağzıyla soruyorum, en son kaç olur ya?
Sonuç değişmedi. Yine sıfır.
Vay be. Sonuç benim tahmin ettiğimden daha düşük çıktı. Neyse, sağlık olsun. Hızlı cevap için teşekkür ediyorum.
Rica ederim de bu soru nereden çıktı?
Şimdi şöyle, muayyen bir süredir kuluçkada bekliyordu zaten bu soru. Acil bir durum var da onun için öyle sorayım dedim, öyle pattanadak. E siz ne soracaktınız?
Ay ben mi? Aklımdan çıkıverdi, unuttum. Neyse önemli değil. İyi günler, güle güle.
Güle güle Sanem Hanımcığım da kararda bir değişiklik olursa acil bir dönüş yapın bana. Durum çok kritik biliyor musunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.